Cümleten selamun aleyküm. Bugün 2010 model Mercedes B Class ve bunlar A Class'ta birçok şey aynıdır. Bunların kronik rahatsızlıkları var. Kronik rahatsızlıklarından biri mesela arabanın marşa basmaması. Örneğin anahtarı çeker, açar, her şeyi yapar ama marşa basmaz. Örneğin şu anda gördüğünüz gibi elim şu anda marşta ama marşa basmıyor. Bu debriyaja bağlı. Şu anda aracı tamir ettiğim için ondan dolayı şey değil. Yani bu tamir oldu. Yani sizin aracınızda büyük bir ihtimalle crank da basmayacak. Yani marşa basmayacak. Bununla ilgili herhangi bir sorun olursa siz değerli yurttaşlarımıza yardımcı olmak isterim. Yani bu videoyu paylaşacağım ama ben yurt dışında yaşadığım için İngiltere'de belki tahmin etmişsinizdir direksiyonun konumundan dolayı. Arızanın ne olduğunu söylemek istemem. Çünkü şundan diyeceğim. Zira şu açıdan dolayı. Burada bunu İngilizce paylaşıyordum. İngilizce paylaştığım zaman birçok, ben seyyar otoelektrikçisiyim bu arada. Birçok gittiğim garajda adamlar benim çekmiş olduğum videoları izliyorlar. Videoları izlediği zaman arızanın nerede olduğunu bulup arızayı gideriyorlar. Yani bu vesileyle biz de bir nevi kendi ekmeğimize taş koymuş oluyoruz. O açıdan bundan sonra böyle sadece kısa videolar çekip Türkiye'deki insanlara, ülkemdeki insanlara yardımcı olabilirsem, çünkü bu tür araçlar pek fazla yok ama herhangi bir sorun olduğu zaman soruyu sorabilirsiniz. Ben yardımcı olurum. Başım gözüm üstüne. Arızayı burada paylaşmayacağım. Çünkü burada da yani yaşamış olduğum yerde Londra'da mesela ben İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşıyorum. Çekmiş olduğum videoları buradaki tamirci arkadaşlar ya da vesaire öbür elektrikçi arkadaşlar izliyor. İzlediği zaman bizim harcamış olduğumuz zamanın ve yılların vermiş olduğu tecrübe, iş artık neyle nitelendirirseniz bunu adam 5 dakikalık videoyla işi çözmüş oluyor. Tabiri caizse biz de enayi yerine konmuş oluyoruz. O açıdan eğer ki böyle bir sorunla karşılaşırsanız soruyu sorabilirsiniz yorumlardan. Ben yardımcı olabildiğim kadar yardımcı olurum size. Bu arada makineye bağladığınız zaman direksiyona bağlanmıyorsa, elektronik power steering yani elektronik direksiyona bağlanmıyorsanız bununla ilgili soruyu sorun. Ben size ne olduğunu söyleyebilirim. Fazla zamanınızı harcamaya gerek yok. Hem zaman kazanırsınız hem de müşterinize karşı mahcup olmazsınız.
Ondan dolayı bu videoyu böyle çekmeye karar verdim. Çünkü daha önceden hep videoları çekiyordum. Nerede olduğunu, arızanın neden olduğunu, şu geliyor mu, bu gidiyor mu diye videoları çekiyordum. Bunların hepsini zaten birçoğunu sildim. Birkaç tane yine kaldı. Kalsın onlar, bir şey değil. Pek fazla bana şey olmaz, zarar olmaz da. Ama arızanın nerede olduğunu ne yazık ki bundan sonra paylaşmayacağım. Çünkü kendimi enayi yerine konmuş hissediyorum. Gittiğim birkaç tane garajda, aa işte geçen gün böyle bir arabanın sorunu vardı. Biz videoda seni gördük, izledik, arızayı yaptık. Adam bir de benim suratıma pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Kendimi keriz yerine konmuş hissediyorum. Neyse, işi uzatmadan, fazla değerli zamanınızı almadan böyle bir sorunla karşılaşırsanız yardımcı olabilirim elimden geldiğince. Cümleten iyi günler. Allah'a emanet.